Yeni Çağ Gazetesi'nin manşeti: hayat normal, zamlar anormal. Haziran ayı ile birlikte kepenklerin açılmasıyla zamlar da ardı ardına geldi. Salgın döneminde kriz yaşayan konaklama, yeme içme, hazır giyim gibi sektörlerde fiyat artışları yüzde kırklara ulaştı. Ama biz acaba bu fiyat artışlarını yine e, TÜİK'in o hesaplamalarında görebilecek miyiz, göremeyecek miyiz? Benim hayalim artık böyle şeffaf bir şekilde bu bilgilerin, verilerin de paylaşılabiliyor olması. Şimdi devam edelim. Esnaf, esnafa hibe ile ilgili o son dakika gelişmesini dün Çalar Saat'te sizlerle paylaşmıştık. Esnaf diyor ki ben önceki hibeyi alamadım ki hangi hibeyle ilgili süre uzatıldı. Bir yandan bunun tartışması devam ediyor. Bir de otuz Haziran kritik bir tarih.
Ne üç bin beş bin lira olan hibe desteğinde, ne ciro kaybında, ne de kira desteğinden yedi yüz elli ile bin lira olan kira desteği vardı. Hiçbirinden faydalanamadık. yirmi yıldır buradayız, Kadıköy'deyiz, işletmeciyim. yirmi yıldır devletten şu ana kadar yirmi lira almış değilim.
Esnafa destek kim vermiş abi biz alalım? Yani bir milyar, beş milyar olacak iş değil ki abi. Kira birikti, personel gideri, fatura, fatura zaten başlı başına bu kıyamet yani.
Aylardır ya kapalıydılar ya da paket servisle işlerini döndürmeye çalıştılar. Çoğu kira desteğinden de ciro kaybı desteğinden de yararlanamadı. Son olarak faaliyet alanına göre üç ya da beş bin lira hibe verileceği söylendi. Hatta hibe başvurusu süresi uzatıldı. Ancak o destekten de tüm esnaf yararlanamıyor.
üç ve beş bin liralık hibe desteğinin son başvuru tarihini gelen talepler üzerine bir Temmuz iki bin yirmi bir Perşembe saat yirmi üç elli dokuza kadar uzattık.
Ya sanki herkes destek almış, büyük paralar almış, kapalı olduğu dönemlerde güllük gülistanlık yaşamış gibi bir algı yaratıyor.
Esnafa verilecek üç ve beş bin liralık hibe için başvuru süresi uzatıldı. Oysa esnaf zaten çoktan başvurmuştu bu desteğe ama çoğunun başvurusu olumsuz sonuçlandı.
Kesinlikle alamadık.
Başvurdunuz.
Başvurduk, çıkmadı. Yani normalde bu dükkanın kirası yirmi iki lira. Hani bir lira çıksa ne olur yani?
on beş ay boyunca tüm işletmelerin paket servis şansı yoktu. Olanların bir kısmı da masrafını karşılayamadı, onlar da kepenk indirdi. Diğer ülkelerdeki gibi destek istedi esnaf ama bin liralık kira yardımı bile herkese çıkmadı. beş bin liralık hibe desteği de zaten açıklarını kapatmaya yetmeyecekti. Ama o da şartları sağlayanlara veriliyor.
Biz o listede yokuz. Şahıs olanlar aldı diye biliyorum. Yani o da çok yüzdeye vurursak herhalde yüzde yirmi gibi bir şeydir. Çünkü buradaki işletmelerin çoğu şirket.
Siz kaç ay kapalı kaldınız peki?
dokuz ay. on beş ay içinde dokuz ay kapalı kaldık. Devlet orada onlara bir buçuk milyar lira bir para verdi. Yani bol bol harcayabilecekleri bir paraydı o da. Yani harca harca bitmez bir para. Düşünebiliyor musunuz? Kiralar iki bin lira, bin beş yüz lira yardım ediyorsunuz.
Ayda bin beş yüz lira ücretsiz izin maaşıyla geçinmeye çabaladı çalışanlar. otuz Haziran'dan itibaren o dönemde kapanıyor. İşten çıkarma yasağının sona ermesiyle birlikte kısa çalışma ve ücretsiz izin uygulaması da bitiyor.
Normalde dört kişi çalışan yerde iki kişi çalışıyoruz. Yani mecbur çıkaracağız, ne yapacağız yani? Başka şey yok çünkü yani ya kapatacağız Bu şekilde yürümeyecek zaten.
İşsiz kalma korkum yani tabii herkesin olduğu gibi benim de var. Zaten hep eksildi yani elemanlar falan da. Bilmiyorum ne olacak halimiz.
Esnaf istemese de hesap kitap yapıyor, işten çıkarmaya hazırlanıyor. Çalışanlar da işlerini kaybetme ve bu işsizlik ortamında yeni bir iş bulamama kaygısı taşıyor.
Aynı zamanda öğrenciyim. Okuyorum ve çalışmaya çalışıyorum, çalışıyorum da. Geçinme sıkıntısı var artık. Nereye gittiğimiz, ne yaptığımız, ne olacağımız da belli değil.